Gel.
Hadi gidelim.
Şöyle başlattım.
Başlat videoyu.
Şu, şunlardan geçsem düşer de bu telefon.
Dur.
S A. Dur.
Başlat videoyu.
Her yerden ilk geçinme bana izin ver ha. Bir bok olmasın. O siktir lan, düşecek gibi oluyor Emirhan. Düşmüyor da düşecek gibi oluyor.
Gel gel. Şuradan gel şuradan. Bak macera aramak istemiyor muydun?
Flaşla açayım mı?
Açma.
Neden?
Açma.
Hamdi Gelin'in evi değil mi lan bura? Bir şey diyeceğim, telefon düşmüyor.
Kahvede şöyle flash aç.
Önüne flash aç sen de.
Merhaba.
S A. Bura nereydi lan? İpek Sarayı'nın oradan geçelim mi? Orada polisler dolaşır. Telefonu yukarı götürmeciler. Flash açsana be. Önümü görmüyor.
Aa polis var, polis var şurada.
Siktir.
Şurada polis var.
Hani?
Şurada. Flash kapalı.
Biraz gazlayalım mı?
Gazlayalım da telefonu düşebilir.
Hadi. Ananı sikeyim Emirhan, şura çok iyi lan. Ananı sikeyim. Kovalattıkça kaçar. Ateş böceği misin? Abi yasakta da uzağa gidip bisiklet sürenlere ne diyeyim ya. Bak hele abi, bomboş. Gece üç gibi.
Çek beni.
Gece üç gibi bekle çekeyim.
Aa şurada bak polis var.
Hani?
Aa bak orada o iki tane.
Hani? Ha siktir. Ananı sikeyim Emirhan. Onlar bizi görürse var ya sikeyim. Onlar bizi görürse bok yeriz. Emirhan gitti. Şurada Emirhan görebiliyor musunuz siz? Peki polisleri göstereceğim size şimdi. Bakın şurada polisler var arkadaşlar. Bir tane polis var. Bekle. Gel. Kimsenin amına koydumun. Siktir. E, ani fren yapma amık. Salak mısın?
Çevirim yapıyorlar.
Çevirme mi yapıyorlar?
Bekle şu araba yetsin, polislerin yanından geçelim. Tamam. Şu flash açayım ya. Hiçbir şey gözükmüyor bak.
Tutarlarsa aç flaşı, tamam.
Ha?